Efendim Multiplayer ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Sağ tarafımda Tuna, namı diğer PintiPanda Tuna. Sol tarafımda Tunca Arslan, ben Enis Kirazoğlu. Bugün unutamadığımız açık dünya oyunlarından bahsedeceğiz. Gelmiş geçmiş en iyi açık dünya oyunları olmayabilir bahsettiğimiz oyunlar ama bizim için unutamadıklarımız olacak.
Tabii ki.
Evet.
Bize özel olacak. Herkesten 3 oyun almaya çalışacağım. Tuna ile başlıyorum.
O zaman ben de direkt bir klasikte, bir pazar klasiği dediğimde yorumlarda zaten ortaya çıkacak.
Skyrim.
Skyrim. Şu anda 158. bölümünü çektiğim,
Maşallah. <laughs>
<laughs>
2013'te başladım ve 2023'e kadar devam edeceğim muhteşem oyun.
Ama hakikaten devam edersin ve sıkılmazsın da yani. O kadar şey var ki yapacak.
Sıkılmazsın. Zaten mesela Skyrim'de bir Dark Souls gibi vuruş hissi şeyi yoktur. Ama inanılmaz bir hani açık dünya ve random event derler ya.
Evet. Evet.
Random encounter mı? Yani rastgele gelişen olaylar silsilesi. Çok güzel işlenmiş ve derinliği de çok fazla. Bir madene girip kaybolmak ki sürekli yaptığım şey.
<laughs>
Hatta hep aynı örneği veririm. Yani bir hatun AVM'de ne hissediyorsa ben de mağaraya girdiğimde Skyrim'de aynı şey. Ona da bakayım, buna da bakayım, böyle bir şeyler yapayım.
Şey olayı çok başarılı Skyrim zaten ya. Bir ana göreve gideyim derken bir anda 15 yan görev böyle biriktirmiş bir şekilde abi ben şu anda ne yapıyorum dersin. Bir de şeyi çok iyi.
Sürekli onu diyorum ben zaten.
<laughs> Yani hani ana görevi ne kadar kaliteli yazıyorlarsa yan görevleri de aynı kalitede yazıyorlar.
<laughs> Biliyorsunuz yani.
Hani öyle bir baştan savma yan görev gibi değil yani olay. Bayağı kaliteli iş.
Kesinlikle ve çıtası da çok yüksek. Artık yenisi hani 6'sı Elder Scrolls'un ne zaman gelir bilemem. Ama o vakte kadar oynamaya devam. Durmak yok.
Ya bir de görevleri bir kenara bırak. Hani sadece yürü, otur, manzara izle.
Evet.
Hani oyunlarda tatil köyü falan imara açılsa herif
Ay
<laughs>
tatil köyü yap değerlenir yani direkt.
şu makine de kurulu mu?
<laughs>
Bir direkt şey yapalım ya.
Gidip oynayalım. <laughs> O zaman Tunca senin de oyununa devam edelim.
Ben GTA diyorum. Yine en klasiğine gidiyorum.
<laughs> Seri olarak mı yoksa spesifik olarak bir oyun söyleyebilir misin bize?
GTA 5 diyorum en kapsamlı olanı.
Evet tabii.
Yani girip her şeyi yapabileceğin çok tehlikeli bir oyun o yüzden. Neden tehlikeli? Hani Skyrim örneğinde olduğu gibi sonu yok çünkü yapacağın şeyin başından kalkamıyorsun.
Evet.
O yüzden ben mümkün olduğunca açık dünyalardan uzak kalmaya çalışıyorum.
<laughs> Sinirlerim
Hani
O bende de
geriliyor.
girdin mi çıkamıyorsun çünkü dediğin gibi hani şuraya gideyim, şunu yapayım, bunu yapayım.
var ya.
Limiti yok yani sınırı yok.
Strip Club.
Oo.
Mesela evet.
<laughs>
Gidilebilir bir şey. <coughs> Duyamadık biz. Biz gitmedik hiç. Giden arkadaşlarım söyledi yani.
Giden arkadaşlar anlatıyor ya.
<laughs> GTA'da.
Bayağı iyiymiş.
Şey
Skyrim'e de açmak lazım modern şeyler.
<laughs> modern dükkanlar mı açmak lazım?
Eksikleri şeyleri var yani.
Sen bir rapor hazırla, <laughs> belediyeye imar olarak gönderelim Skyrim <laughs> Bethesda Belediyesi'ne.
Bethesda Belediye'ye bir iletelim onu.
O zaman ben de Witcher diyeyim ya. Witcher 3 diyeyim.
Evet baba burada
Bunu sen
Katılırım.
hatta.
de söylerdin diye tahmin ediyorum ama Witcher 3'te şöyle bir şey var aslında.
Katılırım evet.
Açık dünya olarak belki Skyrim'deki gibi rastgele olayların çok yoğun olduğu bir oyun değil. Veya GTA gibi farklı şeyler yapabildiğim bir dünyası yok ama şey olayı çok iyi. Açık dünyada karşılaştığın her karakterin bir kimliği var gibi. Bunu hissettiriyor. Bir de yan görevler çok iyi yazılmış Witcher 3'te de.
Evet.
Ya hem sinematik olarak çok iyi sunulmuş durumdalar, hem yan görevlerin detayları çok iyi.
İnanılmaz.
Öyle yan görevler var ki böyle ana görev niye bu ana görev değil falan diyorsun. O kadar kaliteli yazmış adamlar yani. Bir de grafik ve atmosfer olarak dünyası çok keyifli ya.
Of of.
Yani adamlar yapmış diyeceğin oyunlardan biri.
Aynen öyle.
Aynen o Skyrim'deki o mesela yürüyelim gün batımına doğru yürüyelim muhabbeti şeyde de Witcher'da da kat kat tabii ki aradaki grafik farkından da dolayı inanılmaz.
Grafik farkı.
Ben şunu eklemek istiyorum. Benim için de Witcher yani açık dünya konusunda aynen ve şey nasıl söyleyeyim Ya çıta gene çok yükseklerde.
Senin de ikinci oyunun Witcher mıydı?
Hani Witcher'ın çıtasını geçebilecek oyun <clears throat> benim için çok az. Ama ben bir şey daha değinmek istiyorum. Witcher'da Triss, Yennefer, Keira Moretz, dördüncü ek pakette gelen kısa saçlı adını unuttuğum kız ve beşteki prensesin bacısı diyeyim.
<laughs> Ha evet, hatırladım.
Siz oynayanlar çok da spoiler olmasın.
Ha evet, anladım.
<laughs> Beşiyle de seviştim, teşekkürler.
<laughs> Bir dakika, şimdi konsepte uygun bir şey söyledi adam.
Tabii canım.
Unutamadığımız açık dünya oyunları, adam da unutamadığı şeyleri söylüyor.
Ya gerçekten unutulmaz.
Abi de onların peşinden koşmak falan ayrı bir macera yani.
Tabii.
Hiç yapmadım.
Ha.
Hiç yapmadım, bilmiyorum. Ben sadece bacım merhaba, bacım hoş geldin, bacım çok gitti. Sadece bir arkadaşım bana dedi ki ya acaba Siri'yle de ismini vermek istemiyorum arkadaşımın. Acaba Siri'yle de falan. Oğlum dedim, ne diyorsun sen ya?
Oha.
<laughs> Nasıl bir şey? Hayır dedi yani, merak ettiğimden falan diye sor.
Onu bana diyen bir arkadaş vardı, evleri ayırdık. Öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet, bu konuyu artık geçelim. Senin ikinci oyununa geçelim. Yoksa biz bayağı sıkıntı çıkacak buradan.
<laughs>
Ben ikinci oyun vermeyeceğim.
Bu videonun başlığını pardon. Bu videonun başlığını Pinti Panda'nın seviştiği <laughs> karakterler koysak.
Sen thumbnail'e koy yeter zaten. Thumbnail'i halledelim.
İkinci oyun ne demek vermeyeceğim ya? Bu nasıl bir anarşiklik?
Hayır, GTA'yı verdim. Diğer oyunlardan da zaten konuştuk. Dediğim gibi çok da açık dünyaya yüklenen biri değilim malum sebeplerden dolayı. O yüzden
Üçüncü oyunu verecek misin yoksa bitti mi GTA ile?
evet. GTA ile ben olayı
Ya
Adamın çıtası
bitirdim.
başka üçüne vermeyeceğim.
tavanda.
Oğlum konsepti niye baltalıyorsunuz? Daha ikinci bölümden konseptin içine ettiniz.
<laughs>
<laughs> Herkes tek oyun söylüyormuş.
<laughs> Hayır, bütün babaları konuştuk zaten.
O zaman ben de bir Skyrim serisinin iki öncesine gideyim. Morrowind diyeyim. Morrowind aslında biraz daha şu anki modern oyunlardan daha uzak bir yapısı vardı Morrowind'in. Çünkü nereye gideceğini ve nasıl yapacağını söylemiyordu sana. Şimdi Skyrim'de ve Fallout'ta veya işte Oblivion'da şey var. Bir tane işte mark var. Gidiyorsun oraya doğru. Görevini nerede yapacağım belli, nasıl yapacağım net.
Evet.
Ben de Morrowind oynadığımda küçüktüm. Çok muazzam geniş bir dünyası vardı. Ulan bir şeyler yazıyor. İngilizcem zaten daha yeni yeni gelişiyor. Yarım yamalak okuyabiliyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ona rağmen o serbestlikten çok keyif almıştım. Hatta hala şeylerini falan seyrediyorum. Speedrun'ları var böyle. Morrowind'in yapımcısı mı?
Bir dakika. Evet.
Bir dakika, Morrowind'e bir mesaj attı.
Çok çok ağır konuştuysanız.
<laughs> Bir de Morrowind'deki şey olayı çok hoşuma gidiyordu. O kadar serbestti ki oyun 5 dakikada bitirebiliyordun neredeyse yani. Oblivion'da da var.
Ha evet, öyle şeyler vardı.
15 dakikada bitirme şeyi var. Potion yapıp, iksir yapıp falan filan yapıp böyle bir anda gidebiliyordun.
Bas koş koy deparı geç şey.
Hala Elder Scrolls'un hardcore oyuncuları mesela sorsan en iyi oyun nedir Elder Scrolls serisinde diye çoğu mesela Morrowind diyor.
Evet, Skyrim demiyorlar.
Yani Morrowind'in o serbest yapısını millet özlüyor demek ki.
Enteresanlar.
O da çok zengin bir dünyaya sahip. Skyrim'de konuştuklarımız o Morrowind için de geçerli diyeyim, sana atayım pası. Var mı 3?
Benim yani 3 olarak koyacağım biraz daha yakın tarihten ve hani açık dünyasının derinliği değil de eğlenceli olmasıyla bende yer etmiş Far Cry serisi. Yani 4 şu ya da şöyle diyeyim, 3, 4 ve Primal, yani son çıkan serilerden bahsediyorum.
Primal.
Bunda da şöyle bir hani hem FPS olmasından dolayı zaten hoşuma gidiyor Far Cry'lar ama Canlı yaşayan bir çevre yapmışlar.
Aynen.
Yani zaten Far Cry oynayanlar bilir.
Egzotik ortamlarla.
Mesela avcılık görevleri var.
Evet.
Hayvan avlama, sen avlayana kadar öbürü onu avlıyor <laughs> zaten. Dua et sana da şey yapmasın yani. Ve o atmosfer. Ben mesela normalde korku oyunları oynanmıyor özellikle. Far Cry'de gece yok timsah saldırıyor, yok denizde pirana saldırıyor, kafayı çiziyordum ve şeyi hiç boşlamıyor. Hani ana görev yapmıyor musun? Allah belanı versin. Al sana timsah o zaman <laughs> falan diye öyle bir yaşayan açık dünya yapmaları benim çok hoşuma gitmişti. Hani seriyi seversiniz sevmezsiniz o ayrı ama açık dünyanın canlılığı benim için Far Cry serilerinde oldukça başarılı.
Evet. O zaman ben de GTA dedin ama farklı bir oyun diyeyim. Aynı firmadan gelen farklı bir oyun.
Tamam.
Bunu da anmadan olmaz şimdi bunda.
Aa evet, evet, evet.
Evet. Woo! Evet, alkışlar geldi. Ne diyeceğim? Ben Red Dead Redemption.
Red Dead Redemption.
Aynen, ikincisi de duyurulmuşken dedim neden popülist olmayayım? Bir de bunu söyleyeyim. Red Dead Redemption yani pek çok güzel tarafı var ama açık dünya olarak vurgulamak gerekirse şey olayı bambaşkaydı. Şimdi zaten Vahşi Batı oyunu çok az. Çıkan Vahşi Batı oyunları çok iyi değiller. İyi olmalarına rağmen çok süper değiller de.
Yani bir açlık var.
Açlık var işte.
Evet.
Ne vardı? Gun vardı. Bir iki tane Call of Juarez'ler falan vardı ama açık dünya değiller tam olarak.
Hı hı.
Red Dead Redemption'da şey olayı çok iyi değil miydi ya? Mesela işte bakıyorsun Wanted diye bir adam var. Alıyorsun Wanted adamın mekanını basıyorsun. Atın arkasına atıyorsun. Bırakıyorsun veya öldürüyorsun. Veya böyle atını rastgele sürüyorsun dağlarda, hatta ilk Meksika sınırını geçtikten sonra çalan müzik eşliğinde bir yere gitmek falan. Hani atmosferi buram buram hissettiren karakterleriyle, dünyasıyla, o ıssızlığıyla bildiğiniz açık dünya temasını sonuna kadar yaşatan bir oyundu. Şey bile çok güzeldi. Random olaylar dedik ya, rastgele gelişen olaylar.
Evet, evet.
Mesela yolda bir tane kadın işte bir şeyimiz düştü beni bırakabilir misiniz falan diyorken atını böyle seni atından aşağı atıp atına binip kaçmaya çalışması veya seni soymaya çalışmaları falan ilk defa Red Dead'de yapmışlardı.
Evet.
Sonra GTA 4'te yapmışlar mı emin değilim ama ilk defa Red Dead'te diye hatırlıyorum o olayı. GTA 5'e taşıdılar hatta olayı. Yani her şeyiyle muazzam bir oyundu diyebilirim Red Dead için.
Yani Vahşi Batı'nın direkt içindesin.
Doğru. Buna katılıyorum.
Şimdi Westworld var mesela. Yine aynı kafa. Ona gerek kalmadan yine Red Redemption'da da.
Yürüyor. Bir Vahşi Batı açlığı var herkeste ya.
Evet, şu an o temayı galiba sömürmeye başladık herhalde.
Yani yeni nesilde ne kadar var bilmiyorum da eskiden o kovboy filmlerinin hep sürekli ekranlarda olmasının biraz
<laughs> Evet.
Tabii daha.
etkisi var. Ve çizgi romanların.
Doğru söylüyorsun.
İyi, kötü, Panda mesela. Çok meşhur bir film.
<laughs> Videonun başlığı bu mu olsa?
The Good, The Bad and the Panda.
<laughs> The Panda and the Panda. Peki senin söyleyeceğin üçüncü bir oyun var mı? Yok.
Yok.
GTA San Andreas'tan bahsetmedik aslında, onu söylesene. <laughs> Sıkıştırıyorum burada.
<laughs>
GTA San Andreas'ta GTA serisinin, ben konuşayım bari, <laughs> Tunca'nın hakkını çaldım. En serbest GTA 5'ten hatta daha serbest olan oyunu diyebilirim San Andreas için. Açık dünya bazında kas yapmaktan tut da şekil şemal değiştirmek,
Aa.
Neler neler.
romantik ilişkiler yaşamak. Niye hep muhabbet buraya geliyor ya?
<laughs>
Allah Allah, hep senin etkin bunlara.
Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum.
<laughs> Ondan dolayı ben hiç muhabbet açmam böyle. Güzel oyundu velhasıl kelam GTA San Andreas. O zaman bitiriyoruz.
Ben tamam.
Siz de efendim unutamadığınız oyunları yazın bize yorum olarak veya bizim oyunlarımızla ilgili, anılarımızla ilgili, muhabbetlerimizle ilgili yorumlarda bulunabilirsiniz. Özellikle Panda'nın muhabbetiyle ilgili yorumlarınızı merakla bekliyoruz. Bizde hiç alakası yok, tamamıyla onun muhabbetidir. Biz eşlik ettik sadece.
Ama bize bir konu verdi. Sevişebildiğiniz oyunlar diye ayrı bir.
Top 10 yapıştır.
<laughs>
Evet bak, <laughs> tamam, iğrenç popülist içerikler yapmayacağız ama bunu yapacağız.
1,5 milyon izle. Hadi inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Efendim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Görüşmek üzere.